Heh, şimdi kayıttayız, başlayabiliriz.
Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yanımda adaşım var. Onunla beraber Little Nightmares oynayacağız inşallah. Size iyi seyirler diliyoruz ve başlıyoruz.
Haydi bismillah.
Hadi bismillah.
Girişi sana yaptırdım çünkü muhtemelen senin sesin benimkinden iyi çıkıyor.
İnşallah öyledir. Küçük bir adam.
Bence bu adam küçük değil. Diğer şeyler çok büyük amına.
Vallahi mi?
Bence.
Oğlum bavulda yatıyor amına koyayım. Ne kadar büyük olabilir ki?
Ama maskem var lan. Ben taktım abi, az önce taktım.
<laughs>
O aşağı mı düştü? Ben mi yanlış gördüm lan? Ha.
Maskeyi keşke takmasaydın ya.
Alaaddin'in sihirli lambayı ben sattım. <laughs> Gittim kendime birisi. Bunlar ne?
Onlar ne?
Bilmiyorum ki.
Cüce Alaaddin'in cüceleri.
İyi ki parlaklığı arttırmışım. Bir bok gözükmüyor ama.
Önünde bir şey var da. Büyük ihtimal o ışık. Ama yakma, yakmamız lazım onu büyük ihtimal.
Işıkmış. Evet. Ya da üstün zekamızı kullanalım. Skill mikin bir şey yok mu ya? Çömel zıplama sadece.
Bence ilk gittiğimiz yere bir gidelim. Doğduğumuz yere.
Ateş yok mu? Ateş. Aa, buralara tırmanabiliyoruz. Mı?
Bir şey çekebiliriz oraya bence.
Şurada resimler var.
Aa, ekran oynatabiliyorsun.
Evet.
Yukarı kaldır bakayım. Kaldır kaldır.
Daha kalkmıyor.
Aa. Sol tarafa git. En sola.
Şunun üstünde bir şey var. Oğlum buralara falan çıkamıyor mu?
Bizim, bizim ateş bulmamız lazım.
Ben mi bulayım amına koyayım ateşi bu yaştan sonra?
Ateşi bulmuşlar amına koyayım. Milattan önce kaç yılında?
Oğlum bende körlük var amına, hiçbir bok göremiyorum.
Yukarıda bak bir tane bir şey var.
Vanayı mı bir de?
Ee, gaz vanası var.
Ne bok yarayacak ki o? Şurada hayır oğlum, bu ışıkla işimiz yok bence.
Karanlığa yürüyelim o zaman.
Aha.
Aferin lan sana.
Hehe. Az ışık koyaydı zamana koy.
Biraz, biraz sakatlık yapmışlar ama.
Oğlum adam benden önde gidiyor. Ananı sikeyim.
Yavaş.
Benim buraya boyum yetmiyor mantıken. Birisi de gülüyor bu arada, onu dikkatimden kaçmadı değil.
Gülüyor mu ben yayının sesini fazla açmam ama dur bileyim.
Baksana sanki bir çamaşır makinesinin içindeymişiz gibi lan.
Bence fabrikadayız. Bu nasıl bir fabrika amına koyayım? Vanalı kapılar. Gemide miyiz lan?
Bak tuttum mu ben bunu mesela şu an?
Bak orada bir fırça var.
Bebek var oğlum orada. Anneanne.
<laughs> Oğlum fırça da var.
Aha anneanneyi aldım gidiyorum.
<laughs>
Dede anneannemi kaçırıyorlar. <laughs> Anneanne.
Vardı bir koltuk asılı. Yusuf Bey, oyunun amacı nedir biliyor musunuz?
Oo bak bak oradan biri bakıyor. Gördün mü?
Delikten mi?
Evet.
Fener mi?
Hayır oğlum, piçin biri oradan baktı, görmedin mi?
Yok.
Aha birini asmışlar vallahi. Dedem asmış.
Oğlum rulo kağıt.
De, dur.
Rulo kağıt.
Dedem kendini asmış. Sen ne anlatıyorsun? Mektup var. Alsana şunu.
Oğlum ilk önce gideceğim peçeteyi alacağım, peçeteyi.
Amına kodum ipi.
Git peçeteyi al.
Aldım.
Aferin.
Ee, ne yapacağım şimdi dedi?
Peçete senden ağır amına koyayım.
Dede.
Bak yetişemeyeceksin. Onu peçeteyi aşağına koyacaksın.
Hayır ben, bence sandalye alacağım.
Anlamadın mı?
Peçete geliyor.
Sen o sandalyeyi çekemiyorsun oğlum.
Peçete geliyor. Peçete geliyor.
Aa.
Yarrak çekemiyorum.
<laughs>
<laughs> Biri çığlık atıyor onu ben. Lan oğlum çıkıntıya takıldı. O siktir.
İşte ninja taktiklere
Yaz bunu babacım.
yazdık baba. Sen kan mı lan o? Yok.
Kan.
Aa kan harbiden.
Kesinlikle kan.
Kesinlikle. Evet tırman tırman. Tırman.
Tırmanma özelliğim yok ki.
Yukarı doğru yukarı doğru.
Aa varmış lan. Merdiven mesela hali.
Oğlum sen. Ya abi ben olmasam var ya.
Ama kanka ben bu tarz oyuncuların yabancısıyım.
Neyse.
Bana silah veriyorlar, adam vuruyorum ben.
Evet.
Abi şu sol şey tutunma anladığım kadarıyla ellerimi kullanıyorum.
Onun nasıl bir şey düştü.
Bok düştü. Evet, bok beni öldürdü. Harika. Bu oyunda da ölen ilk mal olabilirim.
Checkpoint var mıydı?
Vardır Seydot, aynen. Ha, ölmemişim. Bir şey yok.
Sülük o sülük.
Ha, sülük tekrar geliyor.
Sülük sülük bırak git onu. Öyle.
O, o zaman buna da tutunabiliyorumdur ben.
Onu açabiliyorsun galiba.
Bir boka yaramadı.
Hmm. Aa, yine sülük var.
Bir sülük daha var.
Kaç kaç kaç. Bir tane daha. Bir tane daha.
Sülüklerin canı cehenneme. Hop, hemen hızlıca topuk. Oğlum bir şey okuyamayayım mı? Bir de konuşmayayım.
Kıymayayım ya. Bizim buraya bir şeyle girmemiz lazım aletle.
Çok konuşma.
<laughs>
<laughs> Halletti. Ananı sikeyim. Bok böce boka yapıştım.
Boka yapıştın bildiğin amına koyayım.
Sülük. Çok sülük. Ananı.
Kaç kaç kaç.
Ne kaç kaç. Ama kurtlar sofrasına düşmüşüm.
<laughs>
Ya baba.
Düz git baba düz git. Evet.
Dokunan giymiş öyle dedi.
<laughs>
Üh. Mülayim kaç. Bunun adını Mülayim koy. Rıdvan abi, Rıdvan.
Mülayim değil Rıdvan abi.
Rıdvan, Rıdvan.
Rıdvan Rıdvan.
Şu ışığı açamıyor muyuz? Ne bak?
Hadi be Rıdvan abi.
Burada var bir şey yok. O ne?
Cüce cüce bir şey yapmıyor.
Orası cüce.
Isırmıyor onlar. Allah.
Ananı sikeyim.
Yavaş. Oradan sakince geçmemiz lazım Rıdvan abi.
Ben böyle bir fizik olduğunu tahmin etmemiştim.
Ekranı döndürebiliyoruz. Bir döndürsene.
Farkındayım bir tek sen.
Yok. Evet abi. Ha?
Hadi bak. İnceden yol alalım. Baba geldi. Ne oluyor?
Karanlık her yer.
Karanlık sesi. E gene aynı aşağı düştüm.
Hmm. Ya
Oğlum bir bak gözükmüyor ki.
dikkatli çık.
Ananın oradan oradan sağa sapacağız.
Abicim dikkatli çıkar mısın?
Oğlum dikkatle ne alakası var?
Saptın mı sağa?
Dur geri aşağı iniyorum. Oha lan sandım.
Niye? Yürü baba yürü baba. Şu an her yer karanlık bende.
Ben karakteri görmeye çalışıyorum da. Heh. Ananı
Helal. Ya.
kim yaptı tasarımı? Aa bak burada.
Bak.
Amına koyayım. Yeni mi bulduk bunu gerçekten?
Sabahtan beri şunu arıyoruz amına koyayım ya.
Ya amına koyayım. Oyunun suçu bu arada. Ananı sikeyim. Boka yapıştı.
Yak çakma.
Aa bunlar acaba çakmaktan kaçıyor olabilir. Yo kaçmıyorlar, baya baya saldırıyor aman dedikleri. Lan hadi.
Lan hadi. Ben sabahtan beri diyorum buraları nasıl geçeceğiz? Buraları nasıl geçeceğiz?
O zaman
Hani? Evet.
bir boka yaramadım. <laughs> Spam point olabilir.
Checkpoint olabilir bu arada.
Spam point.
Evet.
Aferin lan, kafan çalışıyor. Amına kodum içini, gel buraya.
Köşede bir şeyler var mıydı?
Yok kankam.
Yok. Kavanoz. Ne koyayım sabahtan beri buna şey yapıyorum.
Allah çarptı işkence çekiyor sabahtan beri ya.
Şu maskeyi de çıkar abi ya.
Bir dahaki bölüme karşı.
Ne koyayım gidip çakmağı bulmasaydım.
Ha ışık getirdim amına.
Bir daha bir daha çok ışık getir çok. Döndür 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 döndür.
Ananı sikerim dur.
Aa kavanoz koyacağız oraya.
Yok deme. Bence time out bro. Hadi. Ananı sikeyim.
Helal lan sana.
Lan kafam orada kaldı.
Kafan koptu amına koyayım.
Kafam orada kaldı.
Kanka bence kavanoz koyacağız.
<gasps> Hayır kanka. Time out.
Hep maskeden dolayı yoruluyorsun amına koyayım.
Run bro run. Run boy run.
Öleceksin. Kalk. Kafanı vurdun yine amına koyayım.
Lan geçtim ananı sikerim.
Ya maskeyi çıkar abi.
Burnum orada kal. Ya uyan çocuk uyan. Götümüzden kan alacaklar ha.
Uyan Rıdvan abi.
Rıdvan abi bunu olmaz oğlum, bu çocuk da.
Ne diyelim o zaman? Zaman kaybettin abi.
Kanka bak geçiyorum, çıldırtma beni. Kaymadan geçmeyi deneyeceğim.
Lan ilk önce bir sağa bir bakaydık.
Tamam oğlum, açıp bırakacaktım zaten, orospu çocuğunu çıkardım ama. Açamıyorum.
<laughs>
Bu ne lan?
Sağda bir çuval var ama.
Çuvalım yok.
Çakman yak abi.
Tırmanamıyor ki. Oğlum girmediğimiz bir sürü delik var ama.
O ne lan?
Bilmiyorum ama galiba bizden değil.
<laughs> Galiba.
Sen, sanki bizden değil ha. Tutsana oğlum buraya mal robot.
<laughs> Ya mal robot. Mal. Tutsana mal. <laughs>
Amın dedi adamı takip.
Çakmak çak abi. Gidiyor oğlum gidiyor yavaş yavaş.
Masaka. Speedrun'mış. Aa. Üç kapı var. Dört kapı. Var mı arttıran? Beş kapı. Bir tanesi boştu bak. Şeyi. Doluydu pardon. Dur fener tutuyor. Göze yakalanmaman lazım. Taşa dönmüş amına koyayım diğerlere. Koş. Şimdi koş. Koş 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 koş. Ya bir şey çekmen lazım oraya. Evet. Bak cüce, cüce seni bekliyor yukarıda. Helal lan sana Yusuf'i. Yak çakmağını oraya. Şu ipli kafes ne şeye yarıyor? Ananı sikeyim. Işığı kapa. Bozulmuş oyuncak. Oğlum saklan saklan. Saklan geri zekalı. Salak artistlik yapacağım diye az da bok <laughs> yiyordu ama.
Tövbe tövbe. Ördek koy ördek. Oğlum şu maskeyi çıkar ya. Fare bir bicikliyor ama. Üşüyor. <laughs> Farenin yuvasına girdi amına koyayım. Ya zehirliyse? Bu oyunda fazla mantık aramayacaksın abi. Aynen öyle. Anasının amındaymış yani. Gidip orada tırmanacaksın hepsini şimdi. Karşıya zıplayan ge. Zıplayacaksın o yüzden karşıya bence. Hı. Diğer taraf. Diğer tarafa. Yaptığının tam tersini yani. Çaprazına zıplayacaksın.
Kamerayı falan oynatabiliyor musun? Onu unutma. Az daha yakına çeksen çok güzel olur. Kamera. Onu, onu. Bu yüzden kamerayı kullanmak lazım.
Ben almadım. Çok. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizden bu kadarlık. İkinci bölüm için beklemenizi tercih ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.